Eksiru zikra hadimil lezzat. Sadaka Resulullah. Lezzetleri tahrip edip acılaştıran ölümü çok zikrediniz. Biz niye dünyaya dalıyoruz? Çünkü ölümü hatırlamıyoruz. Hatırlamak istemiyoruz. Ölümü hatırladığımız vakit kusurlarımızın azaldığını fark ediyoruz. Eksikliklerimizin giderildiğini hissediyoruz. Eksik olduğumuzu ve ahirete hazırlıksız olduğumuzu daha yakından anlıyoruz. O ameliyeye girmek insanları kamilleştirir. Onun için tarikatta bir esastır. Rabıtay mevt. Şu anda ben öldüm, şu anda yıkanıyorum, şu anda kefenleniyorum, şu anda musallaya kondum, şu anda namazım kılınıyor, şu anda teşhiciler beni taşıyıp gidiyorlar. Ondan sonra şöyle böyle. Müsaade diyor ki, ehli tarikatın yaptığı bu rabıtay mevt çok güzel, hayırlı bir yol olmakla beraber ehli hakikata uymuyor diyor. Ehli hakikata. Niye uymuyor? Çünkü rabıtay mevti yaparken ben şu anda öldüm dediğimizde, tarikatın güzel bir yolu bu. Şu anda ölmediğimden dolayı nefis, kardeşim niye ağlıyorsun sen ölmedin ki diyebiliyor ve beni o noktada kandırabilir. Fakat küllü etin karib sırrıyla, bütün gelecekler yakındır kaidesiyle muhakkakul vuku olacak bir olay var benim başıma gelecek. Hiç kimsenin inkar edemeyeceği ve sen ölmeyeceksin ki dedirtemeyecek bir vaziyet var ki benim ölümüm. Yani benim hayatım bir ağaç gibi olsa hayat ağacımın tek bir meyvesi var. O da benim cenazem. Bunu hiç kimse bana diyemez ki kardeşim sen ölmeyeceksin ki. Dediği vakitte de zaten kimse dinlemez. Her gün 400-500 bin insanın cenazesi el mevtu hakkun, ölüm haktır sözünü, hükmünü ne yapıyor? Ölümlerle tasdik ediyor. Dolayısıyla ikisi aynı yola götürmekle beraber birisi ehli tarikat olan büyüklerimizin bir yolu, çok hayırlı, güzel bir yol. Birisi de ehli hakikatin bir yol. Netice yine de ölümü hatırlamak. Netice bizim nefsi emmaremizin inadını kırmak, hevamızın, heveslerimizin de adeta böyle burunlarını alıp sürtmek manasında yollardır. Cenab-ı Hak anlayabilmeyi nasip eylesin.